Caner burada, Anastasia burada. Anastasia'nın ablası Ellina burada. Ellina hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Melek Hanım burada, Caner'in annesi. İyi misin?
İyiyim.
Ellina?
Ben 2 dakika sürebilir miyim? Hakkım var mı konuşmak için?
Tabii ki.
Ama o konuşmasın lütfen.
Tamam.
Dün o kadar sinirlendim ki izliyordum neler neler burada Melek Hanım söyledi. Siz nasıl benim anneme anakonda söyleyebilirsiniz? A? Anakonda diyorsunuz. Siz herkese söz lütfen.
Yılanların annesi olduğu için.
Seda Hanım bana hak verdi. Bir, benim anneme asla anakonda söylemezsiniz siz. İki, siz benim ve Anastasia annemize özür dilerim sileceksiniz. Özür dilerim sileceksiniz. Siz böyle siz o kadar kendini gösteriyorsunuz ki, o kadar kendini konuda düşünüyorsunuz ki, siz hiç iyi kadın değilsiniz. Siz çok kötü anne kadın. Herkes bunu burada gördü. Millet de gördü. Sizden nefret ediyorum. Özür dilerim bekliyorum. Ben Anastasia ve annemiz.
Aha.
Siz anakonda yavruları olduğunuz için ananız da anakonda.
Siz böyle konuşamazsınız.
Anakonda asla söylemezsiniz annemize.
Anakonda anneniz.
Sizi hak kimse vermedi.
Söyleyemezsin diyor.
Söyleyemezsiniz.
Söylüyorum, anakonda annem.
Yeter! Yeter! Hayır! Sus!
Anakonda.
Sus!
Yavrular.
Herkese burada zehir veriyorsunuz. Çünkü dediniz ki akrep ben, herkese zehir verdiniz burada. Yeter. Sizin ailenden hiçbir şey Caner'e gelmedi. Bizim annem her şey şu an yapıyor onun için. Siz sadece travmalar veriyorsunuz ve stres veriyorsunuz. Bu kadar. Bizim annemiz ev veriyor. Güzel ev, güzel hayat yaşayacak.
Çöp veriyor, çöp çöp.
Çöp sizin hayatınız çöp.
O ev çöp.
Aynen.
Sizin...
Kümes orası. Orada kuçu kuçular durmaz.
Ay siz de nerede yaşıyorsunuz acaba?
Kümes.
Bir dairede yaşıyorsunuz.
Evet, hiçbir şey görmediniz.
Bizim nasıl bir daire kimse bilmiyor. Böyle konuşamazsınız burada. Ne bu ya? Çöp çöp çöp, siz çöp çöp sizin evinizi, tamam mı? Buraya gelip böyle konuşamazsınız. Bizden valla ablam haklı. Bizden özür dileyeceksiniz. Bizim hanımdan özür dileyeceksiniz. Bizim ayağıma geleceksiniz.
Kesinlikle.
Ben size 100 kere bunu söyledim.
Siz benim ayağıma gelip özür dilediniz, kabul etmedim.
100...
Yine geleceksin, yine geleceksin ama sizi kabul etmeyeceğim.
Gelmeyeceğiz, gelmeyeceğiz. Gelmeyeceğiz.
O zaman yeni rezil olacaksınız burada.
Anakonda yavruları. Anakonda.
Artık anakonda o kadar
Bırakın çocuğumu.
Şimdi
Düşün yakasından.
söylediniz.
Ellina dedi ki benden, Anastasia'dan ve annemden anneme anakonda dediğiniz için özür dileyeceksiniz dedi. Ne diyorsun Ahsen?
Evet doğru yani. Olmaz yani Melek Hanım yani bu kadar bu kadar bu öfke.
Yani onun annesi sizin aileniz hakkında konuşmuyorsa siz bu kadar yapamazsın yani.
Ailemiz hakkında konuşmuyor.
Konuşmuyorlar.
Bunca 4-5 aydır bana gelenleri görmedin.
Hayır.
Sen özür dile.
Ben.
Ben bu vatanın evladıyım.
Tamam.
Ben onlardan özür dilemem.
Yok, onunla alakası yok.
Şimdi onunla alakası yok.
Oradan çıkalım. Onunla alakası
Olayı
Onunla ne
yok.
karıştırmayın.
alakası var?
Siz iki dünür adayısınız.
Evet.
Benim dünürüm falan yok. Ben gidip kapısına kız istemedim.
Oğlu bilemem.
Ben diz çökmedim. Ben eline koluna yüzük takmadım. Benim kapısına gidip diz
Oğlun taktı şekerim. Oğlum.
Ben diz çöktüm, ben o yüzüğü taktım, ben helalim dedim bu kıza.
çöktüğüm kız benim gelinim. Sen kafanı
Evet.
Bitti.
yaktın, başka bir şey yapmadın.
Ha, sizi ilgilemiyor, tamam mı?
Çöp almış annen, çöp.
Ya en azından onu almış.
Boğaz'da ev istiyordun.
Sen ne yaptın anne? Ayağımın altından evimi aldın, arabamı aldın ya.
Sen Boğaz'da ev istiyordun denize karşı.
Ben kaç gündür bunu söylüyorum sana.
Sıfır araba istiyordun. Niye gitti çöp aldı?
Hangi çöp?
Alsın Boğaz'dan ev.
Siz
Görelim ne kadarmış onun vereceği.
Siz de burada
kıskanıyorsunuz.
Ben alırım.
Kıskanıyor, tekrar kıskanıyor.
kıskanıyor tabii. O para almadı ya. O size de bunun gibi ev de yok.
Bu mu ev? Ev mi bu?
Ne var sizde? Bir daire o kadar var.
Hadi.
Bir de bunu da sattınız. Ne araba vardı? Siz de pahalı araba olsaydı bunu da gösterseydiniz.
Evet, hiçbir şey yok.
Ama bunu da göstermediniz. Demek ki çöp gibi araba vardı. Çöp gibi ev vardı. Bir de sattınız satmadınız hiç belli değil. İçinde ne vardı hiç belli değil. Kimse göstermiyorsunuz. O kadar burada oturup söylüyorsunuz ki şu bu var, terbiyesizsiniz.
Yılanlara bak, yılanlara bak.
O zaman yer bunu söylüyorsunuz ama göstermiyorsunuz.
Bak.
Demek ki hiçbir şey yok. Kendime o kadar yüksek düşünüyorsunuz burada ya. Yeter ya. Hava atıyorsunuz.
Şimdi ben mi kalkıp bunlara bağırdım?
Tövbe estağfurullah ya.
Onlar kalkıp önce bağırmaya başladı. Ben de hakkımı savunuyorum.
Daha bağıracağım, daha bağıracağım.
Benim paranın, bir dakika otur sus.
Oturmam.
Paranın, imanın kimde olduğunu kimse bilemez.
Oturmam. Biz sizin
Benim oturduğum daire yapıyor bugün. 300, 800 bilmem, bilmem ne hesabını oturup yapıyorsunuz. Yok dairesi bu kadar, arabası şu kadar. Bana hesap kitap çıkarmayın. Paranın, imanın kimde olduğunu kimse bilemez.
oğlunuza en, en güzel hayat vereceğiz. Ve siz şu an, yok biz veriyoruz, bizim annemiz bunu verecek.
Vereceğim.
Ve siz kıskanıyorsunuz çünkü anladınız, kaybettiniz oğlunuzu.
Ya oyun, düzen.
Hiçbir şey hiç tutamıyorsunuz onu artık.
Siz düzenbazsınız. Benim oğlumu oyuna getiriyorsunuz. Gözü kör olduğu için ananın aldığı evde damat olmaya çalışıyor.
Ya niye oyuna getirsinler? Ben çocuk muyum da oyuna geleyim ya?
Oğlum bunlar seni oyuna getiriyor. Bunlar düzenbaz. Bunlar seni kandırıyor. Senin gözünü boyuyor. Beni kandıramaz.
Ya gözümü boyayan insan, bir saniye.
Anakondayla işim yok. Hadi.
Bir saniye, gözümü boyayan insan.
Hadi.
Sen benim evimi arabamı aldıktan sonra bana niye ev açsın ya? Niye böyle bir şey yapsın?
Kendini açıyor. Sana mı açıyor? Nereden bileyim o evi alacağını? Hani tapu göstersin. Ben bu evi Caner'le Anastasia'ya ortak aldım desin.
Bak senin anlamadığın ne biliyor musun?
Kağıt.
Bana belge gösterecek.
Ne
Anne bak
Benim belgelerim hazır.
alaka size gösterecek?
sürekli bir şeyler buradan vurmaya çalışıyorsun. O zaman niye insanlara dedin Caner'e ev alacaksınız, Caner'in üstüne yapacaksınız tapusuyla.
Evet.
Evet.
Ondan sonra ben izin vereceğim demedim mi abla
Alacak,
Evet,
burada?
yapacak.
evet.
Mehir istiyorum. 1,5 sene paranı yediler. Sen 2 trilyon nedir söyleyemiyorum, para borca girdin. Yok 300 milyona yüzük aldık. Yok 300 milyona elbise aldık.
İyi de bunlara ben girdim ama.
Bir dakika sus. Aldık ettik. Ne dedi Ellina? Bunlar dedi çöp. 2 trilyon borcu çöp saydı. Onların evi de çöp. O ev 200-300 liradan başka para değil.
Aha, size bu ev almak için para
Ha.
Senin paranla.
yetmez, tamam mı? 2 tane ev satabilirsiniz,
Hadi hadi hadi.
Bir dakika, bir dakika Melek Hanım.
para yetmez bunu almak için. Siz diyorsunuz ki bana hesap, sen hesap yazamazsın, soramazsın bana.
Hadi hadi.
Siz de benden soramazsınız, anladınız mı? Ben de hakkım var, istediğim kadar konuşabilirim.
Hiçbir şey sormadım.
Anastasia bak, şey diyor ki, duydun mu? Mihir istiyorum. Tamam, mihir veriyoruz.
Akan
Ama sizden hiçbir şey gelmiyor ki. Hangi altın geldi mi, araba geldi mi?
Ama
Siz hiçbir şey gelmedi sizden.
geldi geldi. 2 senedir oğlumu sömürdünüz.
neye geldi?
Borca soktunuz. Daha ne mehiri ya? 2 trilyon kim mehir
Sizden neye geldi?
Ağrılar girdi ya.
veriyor?
Çöp, çöp, çöp.
Ya işte bak çöp diyorsunuz. Ben de o eve ev diye bakmam bile. O ne ya? O ev mi?
Siz orada oturmayacaksınız. Size
Yalandan 2 tane resim.
Tamam Melek Hanım.
hakkınız yok böyle söylemek için.
Geç. Ben
Kendi daire gösterebilir misiniz?
Bir dakika Melek Hanım bekle.
He.
Kendi daire nerede şu an yaşıyorsunuz gösterebilir misiniz?
Kovulduğun kapıları gördün ya, onlar işte.
Evet.
Kapıyı gördüm, evet kapıyı gördüm o
Kapı kapı gördü.
Kovuldun, kovuldun.
kadar.
O dairelere, o siz...
Bir de aslında evet ev gördüm ya, sadece şey dışarıdan
Evet, evet, evet.
Bina.
sokaktan gördüm ya, çok pahalı zengin bir şey görmedim. Ne rezidans ne başka bir şey görmedim, tamam mı?
Yalan niye söylüyorsun?
Normal bir ev gördüm o kadar. Ne zengin ne başka. İçinde %100 eminim hiçbir şey zengin bir şey yok orada.
Yalan söylüyorsun, yalan. Güvenlikle konuştunuz benim evime girerken. Rezidans.
Ne zengin bir şey
Doğru mu Caner?
Nerede
değil.
Doğru doğru.
Doğru mu Caner?
rezidans bak.
Normal ev.
Konuş.
Normal bir ev ama zengin bir şey, pahalı bir şey görmedim orada,
Konuş.
Ya şu anda bak, şu anda zenginlikle falanla filanla bir ilgisi yok.
tamam mı?
Şu anda bir inat var.
Sana ne?
Ben bu inadı bir şekilde çözemiyorum ama bak farkındaysan baştan beri suskunum.
Şimdi Caner, tamam kayınvalide adayın özür bekliyormuş <coughs> annenden.
Abla annem o özrü dilemez. Annem o özrü dilemez.
O zaman annem, yani o anakondaya
Aa evet.
Ya bak sen de söylüyorsun.
çok iyi, çok çok iyi parçalayacak Melek Hanım'ı.
Anakonda.
Vallahi ya.
Evet.
Anakonda gelsin de parçalasın.
Böyle biliyor musun? Olacak.
Aynen öyle.
Gelsin de bir parçalasın, nasıl parçalıyor?
Yani paspas dedi ya birkaç kere, benim annem paspas sizi yapacak, o kadar güzel yapacak ki silecek sizi her yerden, sizi böyle alıp silecek her yere, sonra sizi çöpe atacak.
Ya zaten sizin... Şimdi
Aferin kardeş.
Sen hakaret ediyorsun.
var var.
Mücadele etmiyorsun, hakaret ediyorsun kızlara da, annelere de.
Sordular, cevap verdim. Özür dilemiyorum anakonda.
Hayır, senin, bak senin haklı hakaret etmen haklıyken haksız pozisyona düşürüyor seni.
Yeter.
Hakaret etmiyorum ki.
Bu yüzden Caner arkanda duramıyor.
Ya bak şu an mesela tarafsız kaldım abla.
Anladın mı?
Nasıl annemi savunayım?
Hakaret ediyorsun çünkü.
Nasıl bu tarafa bir şey söyleyeyim?
O da duydu bu. Senin oğlun da dün
Nasıl kalıyor sen?
Burada.
gün boyu bu hakaretleri duydu Melek Hanım.
Evet.
Sen sahip çıkamıyorsun ki bana. Ben onlara böyle yaklaşıyorum.
Anne ben sana burada sahip çıktığım dönemler de oldu.
Olmaz zaten. Dün
Ben burada Anastasia ile birbirimi yediğim dönemler de oldu. Sırf senin yüzünden.
Caner dün diyor ki seni istemiyor, benim annemi tercih etti.
Ben öyle bir şey dedim mi?
Diyor, demiyorsun.
Bir dakika.
Ne diyorsun sen, o benim annem. Senin annen benim annem olamaz.
Zaten diyorum, her zaman söylüyorum ben bunu ya. Ben bunu her zaman söylüyorum.
Anasını mı alıyor, kızını alıyor.
Bak senin anlamadığın şu. Ben bunu her zaman söylüyorum.
Her gün.
Her gün söylüyorum daha doğrusu.
Her gün. Evet.
Sen benim annemsin diyorum. Bak annem böyle, annem şöyle. Her gün söylüyorum. Yeri geliyor gidiyorum elini öpüyorum.
Evet.
Yani bunları yapıyorum, yapmıyorum değil ama şu anki durumda bana senin arkanda duracağım bir pozisyon mu yaratmıyorsun?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan ne çıkartıyorum biliyor musun? Yok sizin eviniz mi var? Yok eviniz şöyle, evinizin içi görmedik. Sana ne benim evimin içinden, dışından, görünüşünden. Yani zarf atıyor yersen. Malın mülkün ne?
Size ne o zaman?
Beni kızdırıyor. Ben oyuna gelmem. Sizin gibileri yalar yutarım ben.
Size ne o zaman?
Siz kimsiniz?
Bize anne ne alıyor?
Hadi sinsi sinsi geliyorsunuz.
Size ne? Biz nerede yaşıyoruz? Nerede yaşayacak? Size ne o zaman? Ne alaka siz bizden hesap soruyorsunuz?
Siz de yaşamayacağınız.
Kimsiniz siz ya?
Annesiyim. O adamın annesiyim.
Aha, evet annesiniz, doğrudur ama
Gördük.
Ben o adamın annesiyim.
sadece kan olarak, tamam mı? Siz de kan anne, kan olarak sadece annesiniz.
İşte bak kimsiniz?
Ama senin yaptıklarının yüzünden söylüyorum.
Ama ne annelik ne başka hiçbir şey yapmıyorsunuz, tamam mı? Böyle.